Herkese merhabalar arkadaşlar, ne haber? Ben iyiyim. Bugün sizlerle çok farklı bir video için karşınızdayım. Narnia günlüklerinde herkesin çok sevdiği dolabı yapacağız. Bende ev tipi 3D printer var. Ben onunla çıkardım bu Narnia door'u. Çok küçük bir printer ama bu tarz boyutlarda ürünleri çıkarmak için yeterli olabiliyor. 3 boyutlu çizim programlarında da çizebilirsiniz. Aynı zamanda çok farklı 3 boyutlu modellerin olduğu siteler var. Oradan da temin edebilirsiniz. Bunları temin ettikten sonra ya CNC yazıcıda bastırabilirsiniz ya da 3D printer'da bastırabilirsiniz veya kendi imkanlarınızla kartondan kesip de yapabilirsiniz. Bugün ben elimde 3D printer olduğu için 3D printer'la bastığım bir ürünü birlikte boyayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi alt tarafına ilk önce karton üzerine havlu kağıdı yapıştıracağız. Alt tarafını o şekilde yapacağız. Bu şekilde kar manzarası yazdım Google'a. Bu tarz manzara resimleri çıkıyor. Ürünün arka tarafına bunu yapıştıracağız. Şöyle maket ağaçlarımız var. Bu maket ağaçlarımızda birazcık boyayacağız. Kar efekti vereceğiz. İçine yerleştireceğiz. Lambamız var. Bu lambamızı içerisine ışık yerleştireceğiz ve kabloyla bu tarafa çıkaracağız. Burada da pil kutusu olacak. Sonrasında üst tarafına geçeceğiz. Üst tarafını da kapatırken bu kadar sadece lambanın içerisindeki bir tane ışık içerisini aydınlatmaya yetmeyeceği için şöyle köşelikler var arkadaşlar. Köşeliklerle bir gökyüzü kadar bir keseceğim. Onu da oraya yerleştireceğim. Bunun altına da şöyle şerit ledlerim var şu şekilde. Bu şerit ledlerden keseceğim ve yapıştıracağım. Şöyle bir kapısı var arkadaşlar. Ben buna ufak böyle bir kulp da ekledim. Kapı kulpu. Aynı zamanda gittim bir de menteşe aldım. Şöyle ufak menteşelerden. <laughs> Bu menteşeyi de içine yerleştirip kapının hareket etmesini sağlayacağız. Şu şekilde kapattıktan sonra çok güzel bir Narnia door'umuz olacak. O zaman başlayalım. Ben bugün akrilik boyayla boyayacağım. Şöyle ufak boyalarınızı karıştırabileceğiniz bir şeyler varsa evde çok faydalı olabilir. Ben antik bakır kullandım. İçerisine çok azıcık kırmızı koyacağım. Şimdi ikinci kat boyaya geçeceğim. Başlıyorum. Evet arkadaşlar, sokak lambamız da bitti. Bundan sonrasında hafif bir eskitme yapacağız üzerine. Bunu da köşeye kaldırıyorum. Şimdi bunları kurumaya bırakıyoruz. Kuruduktan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ilk kağıdımızı keselim. İçine yapıştıralım. O şekilde devam edelim. Şimdi içine yerleştireceğiz.
Yapıştırdığımızda şu şekilde duracak arkadaşlar. Görüntü şöyle olacak. İlk önce bir ağaçlara kar efekti verelim. Beyazımızdan alalım. Çok güzel olmuyor mu? Ben gerçekten bunları yaparken çok eğleniyorum arkadaşlar. Böyle kafam dağılıyor. Yani kendimi iyi hissediyorum ya. Gerçekten güzel bir hobi. Evet, ağaçlarımıza kar efektlerini de vermiş bulunmaktayız. Şu şekilde göstereyim. <laughs> Evet, bunlar da hazır. Arkadaşlar kuruyor musunuz? Bir an önce kurumanızı tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar maskemizi takalım. İş güvenliği önemli. Yapıştırmamızı yapacağız. Şimdi bunu da alt için keseceğim. Üstüne bunlardan yapıştıracağım. Evet, şimdi de kirletme işlemine geçelim. Kirletme işlemimizi bitirdikten sonra artık ürünümüz tamam olmuş oluyor. Çok hafif bir kirletme işlemi uygulayacağım arkadaşlar. Çok çok hafif. Şöyle hatta birazcık peçetede üzerine alalım. Bakalım. Şöyle hafif hafif. Arkadaşlar ürünümüzü bitirdik. Hazırsak açıyorum. <laughs> Beğendiniz mi? <laughs> Güzel oldu değil mi? Ben de sevdim gerçekten. Tam olarak Narnia'daki gibi oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer hobilerinizi iş fırsatına dönüştürmek isterseniz ya da çok sevdiğiniz, hayran olduğunuz film sahneleri vardır. Bunları yapmak aslında çok zor değil. Kendi imkanlarınızla da yapabilirsiniz. Yani karton keserek bunları yapabiliyorsunuz. Benim elimde 3D printer var. 3D printer olduğu için 3D printer'dan basarak yaptım. 3D çizim programını biliyorsanız da çizebilirsiniz. Bazı ürünleri 3D programlarında çiziyorum. Figür boyamak istiyorum diyebilirsiniz. Çok fazla sevdiğiniz oyun karakterleri vardır. Dota karakteri, Diablo karakteri. Bu oyun karakterlerini, figürlerini boyamak isteyebilirsiniz. 3D printer dünyası çok farklı bir dünya. Sevdiğim dizilerdeki, filmlerdeki sahneleri kitaplığıma taşıyorum, evime taşıyorum. Siz de bunları gerçekleştirmek isterseniz hayran olduğunuz film sahneleri varsa fantastik sahneler olabilir. Bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Yorumlarda filmden şu sahneyi canlandırmak istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum derseniz ya da ben şu figürü boyamak istiyorum ama boyama tekniklerini bilmiyorum, nasıl yapacağımı bilemiyorum derseniz bu serinin devamında talep edilen ürünleri sizin için yapabilirim. Aklımda çok güzel bir ürün var. Sizlerle Harry Potter'ın Diagon Alley yolunda bir yürüyüşe çıkacağız. Harry Potter dünyasına dalacağız. Eğer kanalıma abone olur, videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Lütfen zilleri de açalım. İçerikler yüklendikçe sizin de haberiniz olmuş olur. Ve şimdi Narnia dolabımızı kitaplığımıza yerleştireceğiz. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.